Forex'in doğru adresi F X T C R'ye hoş geldiniz. Dün yaşanan gelişmelere bakacak olursak, öğle saatlerinde açıklanan veriye göre A B D'de ikinci el konut satışları düşük arzdan ve yükselen mortgage oranlarından negatif etkilenerek Haziran ayında beklenmedik bir düşüş gösterdi. Satın alımlar yüzde bir nokta iki düşerek yıllık beş nokta sıfır sekiz milyon oranına geriledi. Öte yandan geçtiğimiz ayın sonu itibariyle satışa çıkarılan konut sayısı iki bin bir yılından bu yana geçen bütün Haziranların en düşük seviyesine işaret etti. Fed Başkanı Bernanke geçtiğimiz hafta yaptığı konuşmasında konut sektörünün büyümede en parlak performansı gösteren sektörlerden bir tanesi olduğunu belirterek politika yapıcıların mortgage oranlarında son zamanlarda yaşanan artışın toparlanmayı tehdit etmemesi için gelişmeleri yakından izleyeceklerini ifade etmişti. Asya tarafına baktığımızda ise yen, Japonya'nın iktidar partisinin parlamentonun üst kanadında bağımsız bir çoğunluk zaferi kazanamamasından ve Abe'nin seçim sonrası yaptığı konuşmasında parasal genişleme ile ilgili herhangi bir şey belirtmemesinden dolayı haftaya değer kazancıyla başladı. Emtia tarafında ise altın, Merkez Bankası Fed'in teşvikleri devam ettireceği beklentilerinin doları düşürmesi ve yükselen petrol fiyatlarının enflasyon görünümünü destekleyebileceği beklentisiyle birlikte bin üç yüz doların üzerine çıkarak son bir ayın en yüksek seviyesine ulaştı. Bugün takip edilmesi gereken önemli verilerimiz. Saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı ve faiz oranı kararı. Saat on beş otuzda Kanada aylık çekirdek perakende satış verisi ve saat on altıda A B D konut fiyat endeksi verisi açıklanacak. Gelelim Euro dolar analizimize. Dün beklentilerden düşük gelen ikinci el konut satışları verisi sonrası bir yükseliş kaydeden parite an itibariyle bir otuz bir seksen altı seviyesinden işlem görmekte ve bir otuz bir doksan iki bir otuz bir elli dokuz seviyeleri arasında hareket etmektedir. bir otuz bir elli dokuz desteğinin aşağı yönlü kırılması halinde bir sonraki destek seviyemiz bir otuz bir on, bir otuz bir doksan iki direncinin yukarı yönlü kırılması halinde ise bir sonraki direnç seviyemiz bir otuz iki elli iki. Değerli yatırımcılarımız, güne başlarken sizlere aktaracağımız gelişmeler ve analizimiz şimdilik bu kadar. Günün diğer gelişmelerini ve analizlerimizi takip etmek için mutlaka f x t c r nokta com adresimizi ziyaret edin. Hoşça kalın.